Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Bugünkü yolculuğumuz Basra Körfezi'nde yer alan Birleşik Arap Emirlikleri, yedi ülkeden oluşan Birleşik Arap Emirlikleri, ee, Abu Dhabi'ye uçuyoruz. Başkent Abu Dhabi'ye uçuyoruz. Oradan da Dubai'ye gideceğiz. Dubai'ye bu ilk gidişim. İnşallah e, güzel içerikler, güzel videolar yapacağım. E, güzel bir rehber olacağım size. Oraya gelmek isteyen fiyatlar konusunda, e, gezi konusunda tabii ki birçok arkadaşımız gidiyor. Çok vloglar yapan var ama biz de inceden detaya kadar hepsini çekeceğiz. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan yollara düştük. Bugün de Birleşik Arap Emirlikleri'ne doğru gidiyoruz. Ee, uçağımız İstanbul'dan aktarmalı. Esenboğa Havalimanı, oradan Abu Dhabi başkente iniyoruz. Oradan araçla e, Dubai'ye devam edeceğiz. Dubai'ye bu benim ilk gidişim. Umarım güzel videolar çekip sizinle paylaşırım. Bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Yanımda bugün eee Serv Turizm sahibi Ahmet Demircan ve Aykul İnşaat sahibi sevgili kardeşim Mehmet Aykul var. Üçümüz bugün yolculuk ediyoruz. Umarım iyi bir deneyim olur. Herkese iyi seyirler. Evet, havalimanı menüleri maalesef böyle. Böyle bir peynirli, içinde zeytin, işte domates, biber var. Kola. yüz on beş T L, yüz seksen T L. Bilginiz olsun.
Evet, sorunsuz bir şekilde Abu Dhabi'ye indik. Pasaport kontrolünde rahatça geçtik. Şimdi bir taksi kiralayıp otelimize gideceğiz bakalım. Buranın eee, sorduğumuzda para biriminin dirhem olduğunu biliyorduk. Bir dirhem beş Türk lirasına kabul ediyor. Üç buçuk saatin ardından Abu Dhabi Havalimanı'na indik. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Burada döviz bozduracağız. Ee, buranın parası dirhem. Bir dirhem beş Türk lirası. Az önce dışarı çıktık. Tekrar e, içeri girdik. Ara, araç kiralayacağız. <laughs> O kadar sıcak ki anlatamam. Alev adamın yüzüne yüzüne vuruyor. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de havalimanında Dollar diye bir rentekara geldik. Buradan araç kiraladık. Mazda iki bin yirmi üç model beş kişilik. elli altı dolar günlük. Burada elli altı dolar günlük alıyor. Ekstra dört yüz dolar depozito alıyor. Siz bunu arabasını teslim ettikten dört gün sonra sizin depozitonuzu gönderiyor. Ceza yediyseniz cezanızı kesiyor. Yoksa paranızı gönderiyor.
Eğlendim özümde, gördün mü gözümde.
Güçlü lüks arabalar çok benzin yiyor ya, ondan dolayı her yere benzin koyuyor. Canın tatlı mı? Senin de harbi seven haklı mı? Böyle
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Hani elinde kalbin kederi saklı mı? Bizi bu nedir ben razıyım, senden gelene canım eğlendim özümde. Bilmezdim senden
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
rüzgarlar bahar.
يا ليل من الهوى والشوق كيف إنه يسهرني عنيني يبكيني. يا ليل من الهوى والشوق كيف إنه يسهرني عنيني يبكيني. يا ليت القلب ينسى بس ما ظنه، أنا محتاج لشيء ينسيني. حبيبي كيف ترضى الهم والونه وأنا فيني من الدنيا ما يكفيني. عطيتك روحي وعمري بلا منه، وحطيتك من العالم وسط عيني. يا ليل من الهوى والشوق كيف انه يسهرني عني يبكيني. حبيبي كيف ترضى الهم والونه وأنا فيني من الدنيا ما يكفيني، ما يكفيني. ناظرني وشوف عيوني كيف الشوق سوى فيها، كلمني وقل وشلوني تكفيني لو تسويها. كلمني كلمني وقل وشلوني تكفيني لو تسويها. ما اسمعهم لو ينادوني على ما يهم مرضيها، ما بيهم ولو يبغوني انت الدنيا باللي فيها.
Arkamda gördüğünüz Şeyh Zayid Camisi'nde bugün cuma namazımızı eda edeceğiz. Gerçekten çok güzel bir ihtişamlı bir cami.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد.
on beş sene on beş sene bekle sen orayı ben konuşayım. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de başkent Abu Dhabi'de Şeyh Zayid Camisi'nde cuma namazımızı eda edeceğiz. Gerçekten çok güzel bir cami. Çok güzel bir görüntüsü var. Tertemiz ve insanlar buraya cuma namazı için akın ediyorlar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Selamünaleyküm abi. How are you? Take photo? Take photo this photo? Okay, okay. Sorry. Okay. And this photo. İyiyim. Happy.
خاتم الأنبياء صاحب معراج السماء، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله جل في علاه: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله عليه وسلم: ما اصطفى الله لملائكته أو لعباده، سبحان الله وبحمده. والتسبيح هو به، ولهذا يأتي مقرونا بما يدل على إثبات الكمال له سبحانه، فتارة يقرن بالحمد وتارة بالعظمة والجلال. صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليم بما يفعلون، والله عليم بما يفعلون. وسبحه الأنبياء والمرسلون.
Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün de Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Abu Dhabi'de Şeyh Zayid Camisi'nde öğle namazımızı eda ettik. Gerçekten pırıl pırıl tertemiz, e, tıklım tıklım, e, etrafı yemyeşil, tertemiz, önünde havuz. E, hatta içeride bir şey ilgimizi çekti. Camiye gelenler hiç susuz kalmıyor. İçeride herkes suyunu alıp içebiliyor. Ayakkabımızı dışarıda çıkardığımız halde pırıl pırıl yürüyerek girdik içeri. Çok güzel bir camiydi. İnşallah eğer zamanımız olursa buraya akşam da gelip o güzel ışıklandırmaları da size çekeceğiz. Ve sizin için güzel videolar, güzel içerikler üreteceğiz. Sizden ricam kanalıma abone olup bir like atıp bir nokta da olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Gezgin Murat Uğur, Birleşik Arap Emirlikleri'nde.
حل لو يدري جرحي اللي بصدري، ما غاب الليل من بدري، وعناني وعناني جرحني حيل ما قصر، بعده كيف انا بصبر، بكيت الليل ما اقدر، وينساني وينساني. انسى حبي وتقديري قسم من دون تبريري، عسى ما حبه لغيري، وخلاني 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 بدون شعور، ما كنت أظن في قصور، وشفته لي سنة وشهور وبكاني. يا روح الروح يا روحي يا روح لا تسج وتروحي، أنا من عقبكم والله ترى مع راحة جرحي، تعال الله لا يحرمني، لا لا الشوق يذبحني، تعال أنت العمر كله عليك أموت وحيي. أبابكي والدموع ربوع من أسبوع لين أسبوع، أنا في غيبته مفجوع، يا فلاني يا فلاني يغيب ولا غيابه، غريب الشوق ما جابه، أرب مكروه ما صابه، ولا جاني ولا جاني. أنا في غيبته ملي، تعال وشوف لي حلي، عليها غار من ظلي، ويجفاني ويجفاني. دخيلك طالبك تكفى تكفى، لا تبعد لا ولا تجفى، وجرحي بالوصل يشفى، لا تبلاني. يا روح الروح يا روح الروح يا روحي يا روح، لا تسرج وتروحي، أنا من عقبكم والله ترى مع راحة جرحي، تعال الله لا يحرمني، لا لا الشوق يذبحني، تعال أنت العمر كله عليك أموت وحيدي.
Bir virgül sekiz kilometre sonra Al Oud Street istikametine doğru sağa dönün.
O kadar sıcak, o kadar bunaltıcı bir hava var ki ee, dedim ya kırk beş derece. Nerede bir A V M bulsak, bir restoran bulsak mecburen kendimizi oraya atıyoruz. Bu arada hem fiyatları araştırmış oluyoruz. Telefon vesaire, hediyelik eşya. Gezimiz devam ediyor arkadaşlar.